Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi şimdi önümüzdeki şeyin konusuna az sonra geleceğim. Ee, bilgisayarda komut bloğu alabiliyoruz. Komut bloğu ile otel yapabiliyoruz. Ee, bir, şimdi biz bunun iPad versiyonu gibi bir şeyini bulduk Mert.
Evet.
Otel midir artık anlamadım. Herhalde otel. Bu oteli biz yapmadık. Onu baştan söyleyelim. Bu videoya yirmi beş like gelirse bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ama Android için iOS'u bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüş. Dur bir. Gezelim şuraları değil mi?
Evet de abi ben hala girişini bulamadım şuranın.
Oğlum şurada lan salak.
Ana orada mı?
Böyle giriyoruz, burada bir süs var herhalde. Yani muhteşem olmuş. Öyle diyeyim size.
Oha! Ölüm yapmışlar adamlar bize tuzak olsun diye. Ben daha demin geberdim.
Burada ne masası var bilmiyorum. İşte kitaplık, raf falan.
Ana abi stadyum da var.
İşte arkadaşlar bayağı güzel olmuş. yirmi beş like gelirse nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını göstereceğiz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.